Selamlar. Birkaç dakika önce bu meşhur dört Ocak Show Wrestle Kingdom bitti. Bu sene on beşincisi yapılıyordu. Zaten iki günlük yapılıyor. Yarın da var. İlk gün izlediğim kadarının bir değerlendirmesini yapmak istiyorum. Şov on birde başladı Türkiye saatiyle. Ben işte on ikiye doğru uyandım. Kahvaltı falan derken bir açılışı kaçırdım ama sonra geriye sararak izledim. Açılışta şey var. New Japan Rumble var. Rumble değil, Rambo. Rumble gibi işte bir dakika arayla giriyorlar. İşte tuş olursan, pes edersen, ipten atılırsan falan, diskalifiye olursan eleniyorsun. Bu maçın dört kazanan olacaktı. İşte dört kazanan yarın da King of Pro Wrestling diye saçma bir kupa için karşılaşacak. Kazananlar Toru Yano, Bad Luck Fale, Bushi ve Chase Owens, yani namazı asla kabul olmayacak dört kişi de diyebiliriz. Yarın kötü bir maç bekliyor bizi. Açılış maçını kaçırdığım için dedim hepsini tek tek izlersem canlıya yetişemem. Açılışı sardım. Hiromu Takahashi ile El Desperado var. Bu Rambo tam resmi açılış değildi. Bu Dark maç gibi bir şeydi. Yani sıfırıncı maçtı. Neyse, El Phantasmo Hiromu maçı var işte. Çok sonlara doğru baktım. Çok hoşuma giden bir maç olmadı. Hiromu roll-up'la aldı, yarın kemer maçına çıkacak işte Taiji Ishimori ile. Bugünün şovu biraz da yarının maçlarını belirledi. Yarın hala belli olmayan maçlar vardı bugünden önce. Onları belli ettik. Ne vardı sırayla? Ha, takım şampiyonluk maçı var. Zack Sabre Junior ile Taichi. Bir de o Guerrillas of Destiny var ya. Tama Tonga, Tanga Loa. Her sene kemeri salmayan adamlar da diyebiliriz. Gene aldılar kemeri artık. İlgimi çekmiyor New Japan'in takım division'ı. Yani berbat bir ara aldı. Tek düzeliğe geçti. Bilmiyorum, onlar yokken daha iyiydi sanki ama aldılar yine. Bir de hileyle aldılar. İşte yabancı objeyle vurdu falan. Başka hangi maç var? Düşünüyorum ha. Çanta maçı var. Jon Moxley normalde A B D şampiyonu ama gelmiyor bir türlü. Korkak. İşte video çekmiş. Çanta kimdeyse benden korksun diye, sana geliyorum diye. Sağ olsun video çekip yollamış yani, o da bir şeydir. Kenta ile Satoshi Kojima karşılaşıyor. Sonucu belliydi. Yani ben öyle düşünüyordum. Öyle oldu. Kenta korudu kemeri. Çok da öyle büyük bir maç değildi.
Sonra Hiroshi Tanahashi'nin maçı vardı. Ben o ara kahvaltıya gittim. Hani videonun başında kahvaltı falan diyordum da aslında bu dördüncü maçta falan gittim kahvaltıya yani. Sonucu belliydi bana göre. Çünkü Great O-Khan kim lan? Hiroshi Tanahashi senin rakibin. Tanahashi yendi. Öyle çok amşan bir maç değildi zaten. Anlatmaya gerek yok. Sonra Okada Ospreay maçı oldu. Bence günün en iyi maçıydı. Yani başlarda yavaş başladılar ki tanıdığım isimler olduğu için şey yönden rahattım. Hani hep böyle yapıyorlar. Hele Will Ospreay ağır siklet sınıfına geçtiğinden beri böyle zaten. Junior'dayken biraz daha hızlı geçiyordu maçlar, tabii orası ayrı. Ben beğendim. İşte gavura vur gibi vuruyorlardı. Özellikle boyun kısmına çok çalıştılar. Sonrasında bir de Okada'nın yeni finisher'ı var. Bu geçen yazdan beri kullanıyorum. Money Clip diye submission. Hiç sevmiyordum. Allah'tan onunla kazanmadı. Rainmaker'la kazandı. Güzel oldu. Ya beğendim yani. Öyle diyebilirim. Ospreay'in ihtiyacı var mıydı galibiyete? Belki vardı ama Okada sonuçta bir şey diyemiyorsun. Yani yılın maçı adayı olur mu bilmiyorum. Daha yılın dördüncü günündeyiz, bakacağız. Bir de main event var. Ibushi malum yıllardır hep ucunda durup kemeri alamayan isim. Rakibi de Naito. Naito da geçen yıla kadar sürekli ezilen biriydi. Çıktılar. Yani bu maçta Okada Ospreay kadar güzel miydi bilmiyorum. Bu maçı daha çok beğenen olmuştur illaki. Ama ben Okada Ospreay'i daha çok beğendim. Finisher'ları biraz erken çaktılar. Sonunda ama Ibushi üçüncü Kamigoye'den sonra aldı ve ilk kez ağır siklet şampiyon oldu. Genel olarak baktığında fena bir şov değildi yani. Daha ikinci gün var bakalım. İkinci günde Ibushi ile Jay White karşılaşacak. Bakalım nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Yüksek ihtimalle yine izler bir değerlendirme atarım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yani çok uzun bir şov değerlendirmesi olmadı ama olduğu kadar diyelim. Eski Wrestle Kingdom'lar kadar güzel değil. Bunu da belirteyim. Bir de pandemi dönemi malum. Pek seyirci, seyirci gene var da bağırmak yasak mıydı neydi? Bağıran yoktu yani. Sadece alkış tuttular. Bakalım inşallah ikinci güne de bir video çekerim. Dinleyenlere teşekkür ediyorum. Hepinize mutlu pazartesiler. Hoşçakalın.